Evet, selamünaleyküm. Merhabalar. Merhaba. Evet, merhabalar. Güzel. Güzel. Evet. Hadi bakalım. Şimdi buraya da bir bakalım şöyle. Aferin, güzel. Güzel. Tamam, sistem olarak güzel. Tamam, hadi geçelim. Erik, kiraz, şeftali, nektarin, üzüm, vişnede %90 görünüyor. Doğru mu?
Evet.
Armut, ayva, elmada %80 görünüyor. Çilek %60.
Evet genel başkanım.
Bu evet, %100 görünüyor.
%100 şu anda.
Yalnız o fotoğrafları kendi bir fotoğraf al istersen. Sonra bir bahçenin birinde şey yapalım. Tamamen gidik ya. %100 ya.
%100. Yok başkanım.
Bir şey yok.
Hepsini atmış.
Peki. Evet, değerli basın mensupları. Tabii ülkemizde yaşadığımız doğal afetler ve mevsimlerde yaşadığımız mevsim kaymaları tarım sektörünü ülkemizde fevkalade olumsuz bir şekilde etkilemiş bulunuyor. Aslında Ocak ayından beri mevsimsel kaymaları takip ettiğimizde bir kuraklık tehdidiyle karşı karşıyaydık. İşte Ocak ayında arzu ettiğimiz yağışları alamadık. Şubat ayı geldi. Şubat ayında gerekli yağışları alamadık. Mart ayında bazı illerde don hadisesi yaşamamıza rağmen ki biliyorsunuz Akdeniz bölgesinde narencilerimiz çok büyük zarar gördü. Ama Mart ayı da aşağı yukarı son 30 yılın en sıcak ayıydı. 35 dereceleri gördük. Nisan yağışlarını bekledik. Nisan ayı geldiğinde tabii bu yağışlar bizi sevindirdi. Çünkü hem yeraltı sularının beslenmesi hem de barajların beslenmesi açısından bu yağışlar önemliydi. Ancak beklemediğimiz bir şey oldu. Tabii arkasından kar yağışları geldi. Kar yağışlarının arkasından da don olayını uç noktalarda yaşadık. Bu bir gün değil. 3 gün süren don olayı yaşadık ve buna ürünlerimizin dayanması da mümkün değildi. Hiçbir ürünümüz, özellikle meyvelerimiz buna dayanamadı ve meyvelerimiz don zararıyla, don hasarıyla karşı karşıya kaldı. Tabii Türkiye'nin Birçok yerinde meyvelerimizde özellikle bu zararı yaşadık. Şimdi tabii işin ilginç tarafı şu, çok enteresan bir şekilde mevsim kaymaları yaşıyoruz. Bakın sonbahar ayında yaz mevsimini yaşadık. Kış mevsiminde sonbaharı yaşadık. İlkbahara geldik. Bugün kışı yaşıyoruz. Ve Türkiye son 30 yıldır görmediği en düşük ısı değerleriyle karşı karşıya kaldı. Eksi 15 dereceleri, 20 dereceleri gördük. Tabii bu afetler bundan sonra da belki devam edecek. Çünkü bu mevsim kaymaları belli ki zaman zaman kuraklıkla, zaman zaman don olayıyla, zaman zaman aşırı yağışlarla, hortumla tarım sektörünü bir şekilde etkileyecek. Bunun tabii tedbirlerini de bir kısım tedbirlerini almak mümkün ama özellikle bu don olayında çiftçimiz ne kadar uğraştıysa, ne kadar tedbir aldıysa uç noktalarda yaşadığımız bu don olayı yine de bütün meyvelerimize zarar verdi. Bizim yaptığımız oda başkanlarımızla birlikte yaptığımız tespitlere göre 65 ilimizde don olayından birçok meyvemiz zarar gördü. Bakın daha evvel de Konya ilimize geldik. Ereğli ilçemizde tespitler yaptık. Orada da çok, çok ciddi zararlar vardı ama bu ilçeye geldiğimizde Akşehir'de de ürünlerimizin çok büyük zarar gördüğünü görüyoruz. Yine burada badem, ceviz ve kayısıda %95'ler mertebesinde zarar görünüyor. Erik, kiraz, şeftali, nektarin, üzüm, vişnede %90'lar civarında zarar görünüyor. Armut, ayva, elmada %80'ler mertebesinde zarar görünüyor. Çilekte %60 civarında zarar görünüyor. Ha bunun dışında tabii buğday, arpa ve şeker pancarında da zararlar söz konusu oldu. Ancak şu an orada tespit çalışmaları devam ediyor. Bazı tarlaları da üreticimiz tekrar sürdü ve yeniden ekim yaptı. Dolayısıyla o tespitler de zaman içerisinde önümüze gelir. Onu da kamuoyuyla paylaşırız. Şimdi burada tabii üreticilerimizin özellikle zor durumda olduğunu görüyoruz. Bakın gece gündüz çoluğuyla çocuğuyla emek veren çiftçilerimizin emeği bir gecede yok oldu. Ateş düştüğü yeri yakıyor. Şimdi çiftçimizin yanında olmak zamanı. Üretici örgütleri de, çiftçinin ürünlerinden ticaret yapan bütün kesimler ve devletimiz bugün çiftçinin yanında yer almak zorundadır.
Hükümetimizden de bu manada beklentilerimiz var. Tabii Tarım ve Orman Bakanlığımız bir çalışma yapıyor. Üretici maliyetlerini hesaplayacaklar ve bu maliyetler üzerinden çiftçilerimize nakit yardımı yapmayı taahhüt ettiler. Bunu söylediler. Bunu olumlu buluyoruz. Ama alınacak olan tedbirlerin devamı da gerekiyor. Çünkü üreticimizi sahada tutmamız lazım. Tarım sektörü göç veriyor. Tarımda nüfus 60'a yaklaştı. Gençlerimizi tutamıyoruz. Eğer bu afetler neticesinde tekrar göç vermek istemiyorsak, çiftçimizin tarlada kalarak ülkemizin gıda güvencesini sağlamasını istiyorsak, bu ülkede tarımsal üretimin sürdürülebilirliğini istiyorsak, çiftçimize destek vermemiz gerekiyor. Çiftçilerimiz bu sene para kazanamayacakları için bu ürünlerden Ziraat Bankası'na, özel bankalara ve tarım kredi kooperatiflerine olan borçlarını çevirebilmeleri mümkün görünmüyor. Bu borçlarda bir yapılandırma bekliyoruz. Ancak ürünlere baktığımızda sahada gördüğümüz manzara şu. Don felaketi ürünleri, ağaçlarımızı o kadar etkilemiş ki bazı dallarımız kurumuş, bazı gövdeler kurumuş. Yani bu şu demektir. Eğer çiftçilerimiz bu bahçelere iyi bakamazsa, moral bozukluğuyla bu bahçelerini terk ederse, önümüzdeki yıl bazı bahçelerimizde meyve olmayacak, meyve sürümü olmayacak. Bu görünüyor. Yani bazı meyve ağaçları iyi bakılmazsa birkaç sene yeterli ürün, yeterli meyve vermeyebilir. Meyve tutumu söz konusu olmayabilir. Dolayısıyla çiftçimizin borçlarını yapılandırırken bunu dikkate almak lazım. Bir de çiftçimizin taze paraya ihtiyacı var. Yani bankalara gittiğinde şu an borçlu olan çiftçilerimiz, hasar gören çiftçilerimiz, bahçeleri hasar gören çiftçilerimiz yeni kredi imkanlarına sahip olabilmeli. Yani bankalar kredi açmalı. Çünkü üreticimizin şu an nakit ihtiyacı var. Bu iki sebepten önemli. İki sebepten önemli. Bir tanesini biraz evvel söyledim. Çiftçinin tarlada kalabilmesi için. İkincisi, çiftçimiz bir yaşam mücadelesi veriyor. Yani sadece üretim yapmıyor. Çoluk çocuğunun, ailesinin geçimini sağlayacak. Bu manada yaşam mücadelesine de çiftçimizin katkıda bulunması lazım. Bulunmak lazım. Hepimize düşen görevler var ama en başta devletimize düşen görevler var. Çiftçimiz devletimizi böyle bir süreçte yanında görmek istiyor. Şimdi buradan Tarsim'le alakalı da bir iki şey söylemek istiyorum. Tabii bu süreçte Tarsim'in ne kadar önemli olduğu orta yerde.
Yani Tarsim'e prim ödeyen çiftçilerimiz şu an zararlarının bir kısmını tazmin edecekler. Ama tabii Tarsim'i geliştirmek lazım. Bugün alanlarımızın 5'te biri, çiftçilerimizin 3'te biri Tarsim'de. Dolayısıyla bu yeterli değil. Şimdi bunu geliştirmemiz lazım. Daha çok alana, daha çok çiftçiye Tarsim'e ulaştırmamız lazım. Ama burada Tarsim'e düşen de görevler var. Şimdi çiftçilerimizin Tarsim'le alakalı şikayetlerinin Tarsim tarafından dikkate alınması gerekir. Çiftçimizin Tarsim'e güvenmesi gerekir. Bu çok önemli. Yani eksperler hasar tespiti yaparken hakkaniyetli davranmak zorundalar. Adil davranmak zorundalar. Yani çiftçilerimizin bu tespit esnasındaki endişelerini bertaraf etmek zorundalar. Yani çiftçilerimiz eksperlere güvenmek zorundalar. Bu çok önemli. Bu güven sağlanırsa, yani bu eksperler hasar tespitlerini hakkaniyetli yapıyor, adil yapıyor, doğru yapıyor anlayışı yayılırsa Tarsim'e geçişler daha fazla olur. O manada bu şikayetleri de Tarsim'in dikkate alması lazım. Ha bu arada tabii özellikle üzerinde durduğumuz bir şey daha var. Tomurcuklar don kapsamında değil. Bunun da zaten Tarsim kapsamına alınmasını talep ediyoruz. İnşallah bu da Tarsim kapsamına alınır diye düşünüyorum. Şimdi tabii devlet desteğine rağmen bu primlerin halen çiftçimize ağır geldiğini görüyorum. Fazla geldiğini görüyorum. Bu bir miktar daha primlerde iyileştirme yapmak gerekiyor. Bunun dışında çiftçilerimiz de biraz evvel söylediğim gibi tarımdan göç ediyor. Sektörü bırakıyor. Yaş 60'a geldi. Ortalama yaş 60. Şimdi özellikle çiftçilerimizin bu manada bizden bir talebi var. Diyorlar ki sosyal güvenlik primleri yükseliyor. Asgari ücrete bağlı olarak artıyor. Ama ödeyemiyoruz. Ödeyemeyince de sosyal güvenlik sisteminden çıkıyoruz diyorlar. Sosyal güvenlik primlerini çiftçilerimizin ödeyebilmesi için devletimizin bir miktar daha bir kaynak, hazineden kaynak aktarması lazım, destek vermesi lazım. Bunu çok önemsiyoruz. Özellikle gençlerimize pozitif ayrımcılık istiyoruz. Gençlerimizi tarımda tutmak istiyorsak primlerinin devlet tarafından ödenmesini talep ediyoruz. Çalışma Bakanımızla bunu görüştük.
Maliye Bakanımızla da bunu görüşeceğiz. Bunun sağlanması lazım. Aksi takdirde gençlerimizi tarımda tutamayacağız ve gençlerimiz olmadığı takdirde bu ülkenin, açık söylüyorum, tarımsal üretim güvencesini sağlayabilmemiz mümkün değildir. Tarım artık bir milli güvenlik meselesi haline gelmiştir. Meseleye böyle bakmak lazım. Gençlerimiz yoksa tarımda bu güvenliği sağlayamayız. Bunun dışında sulama ücretlerinin çok yüksek olduğunu çiftçilerimiz söylüyorlar. Sulama ücretlerinde özellikle indirim istiyorlar ki orada da çok haklılar. Gerçekten sulama ücretleri sürekli zam görüyor ve çiftçilerimizin ödeme kabiliyetini ve gücünü aşıyor. Sulama ücretlerinde de bu manada bir destek istiyoruz. Tabii bu ve benzer üretici taleplerimizi de hükümetimize ileteceğiz. İlgili bakanlarımızla görüşeceğiz. İnşallah ciddi bir afet var, ciddi bir yangın var sahada. Bu yangını el birliğiyle söndürmüş oluruz. Allah böyle bir afeti tekrar göstermesin. Tüm çiftçilerimize geçmiş olsun dileklerimi iletiyorum. Toplu olarak oradan mı alırsınız? Şöyle bir görüntü aldınız mı? Toplu olarak aldınız mı kızım?